Merhabalar kıymetli arkadaşlar. Şimdi normalde ben muhalif bir kişiliğim. Yani Kemalistim arkadaşlar. Öncelikle onun altını çizelim. Ee, ancak AK Parti'nin e, bir beş yıl daha, altı yıl daha iktidarda kalmasını destekliyorum arkadaşlar. Türkiye'nin geleceği için, bekası için, gelecekte güzel bir yönetime kavuşabilmesi için AK Parti'nin iktidarda devam etmesi gerekir. Şimdi içinizden şöyle diyenler olacaktır arkadaşlar. Ya sen muhalif kişiliksin. Ya bu şu değil, yani C H P'li değilim tabii de ben bir Türk milliyetçisiyim. Yani dolayısıyla da nasıl AK Parti'yi destekliyorsun, nasıl AK Parti iktidarda kalmalı diyorsun diye sorma gereği duyanlar olabilir. Şimdi şunun için söylüyorum arkadaşlar. AK Parti'nin bu topluma verebileceği hiçbir şey yoktur tabii ki. Hiçbir şey de vermemiştir. Yani yıllardır e, har vurup harman savurup yandaşlarını zengin etmenin ötesinde bu topluma bir katkısı olmamıştır tabii. Ama muhteşem bir katkısı olmuştur. Bunların dışında geleceğe yönelik arkadaşlar harika işler yapmıştır. Şimdi onları sıralayacağım size. Şimdi çocuklarımızın hurafelerden, tarikatlardan uçup kaçan bir takım e, değişik adamlardan kurtulabilmesi, bu dincilerin, e, gericilerin devletten temizlenebilmesi için çocuklarımızı dinden uzak, deist yetiştirmemiz gerekiyor. Yani dine mesafeli, saygılı ama mesafeli, e, modern yaşama ayak uydurmuş, dijitalleşmeye ayak uydurmuş, bilimin, yapay zekanın etrafında öbeklendirmemiz lazım. Ama bunun için de bir şeyin teşvik etmesi lazım çocuklarımızı. Yani kötülüğü gösterebilmemiz lazım. Bakın bu kötüdür, bu iyidir dememiz lazım. İşte tam bu noktada devreye Çukur İttifakı dediğim benim A K P ve M H P ittifakı. Şimdi P K K ile de birlikte A K P P K K ittifakı devreye giriyor. Şimdi çocuklarımıza çok rahat bir şekilde Kötünün resmini gösterebiliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bakın, eğer bir takım dini şeylere girerseniz, dindar olursanız A K P'liler gibi olursunuz. Onların nasıl olduklarını, ne, nasıl iftiracı olduklarını, nasıl yalan söylediklerini, ayaküstü, nasıl zulmettiklerini görüyorsunuz. Ha, bunlar gibi olmak istiyorsanız bu tarafa gidin. Ha yok, bunlar gibi olmayacaksanız işte bisikletle evine e, işe giden e, Norveç Başbakanı gibi, Danimarka yöneticileri gibi olmak istiyorsanız da bilime, dijitalleşmeye, yapay zekaya yönlenmeniz lazım. Dinden uzak durun, deist olun. Bırakın bu e, uçak uçma kaçma işlerini diyebilmemiz için kötülüğün resmini gösterebiliyor olmamız lazım çocuğa. İşte AK Parti bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu sayede AK, çocuklarımızı deist ve dinsiz yetiştirebiliriz çok rahatlıkla. E, bu işe yarayacaktır. Bu nedenle AK Parti'nin bir süre daha mutlaka iktidarda kalması gerekiyor. Tabii AK Parti'nin dine de hizmetleri olmuştur. Yani örneğin fuhuşun serbest bırakılması, domuz etinin serbest bırakılması, efendim din e, hanesinin kimliklerden kaldırılması, e, Büyük İsrail'e destek vermesi gibi muhteşem işler de yapmıştır AK Parti. Dolayısıyla da bunun devamı için Türkiye, Türk devletinin geleceğini kurtarabilmemiz için, çocuklarımızı deist yetiştirebilmemiz için mutlaka ve mutlaka AK Parti'ye birkaç sene daha dişimizi sıkmamız, ondan sonra da topyekün kurtuluşa ermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şu anda çok başarılı gidiyor. Çocukların e, çoğunluğunun kafası çalışan, e, aklı çalışan, zeka seviyesi belli standardın üzerinde olan çocukların Atatürk'e tutunmuş olmalarının sebebi de bu. Bu tabii muhteşem bir şeydir. Güzel bir şeydir. Bunun devam etmesi gerekiyor. İşte bu nedenle AK Parti'ye birkaç sene daha dişinizi sıkın arkadaşlar. E, sabredin ve süreç böyle ilerlesin. Bir beş sene sonra, on sene sonra da ülkemiz bütün hurafelerden, gericilerden temizlensin, düzlüğe çıksın, bilimle, yapay zeka ile, dijitalleşme ile birlikte kalkınsın arkadaşlar. Durum budur. Selamlar, saygılar arkadaşlar.